Son günlerde artan çocuk suçlular ele alındı. 15 yaşında hayattan koparılan Ahmet Minguzzi anıldı. Kanal D'nin efsane dizisi yeni sezonuna anlamlı bir bölümle başladı.
Ne oldu? Kim sataştı sana?
Şunlar.
Lan! Dağılın lan buradan!
Kanal D'nin fenomen dizisi Arka Sokaklar hayatın içinden meseleleri gündeme taşımaya devam ediyor.
Naime saldıran motorcu tayfası. Bu parkta takılıyormuş komiserim.
Aradığımız eşkaller belli arkadaşlar. Hadi gidip alalım.
Dizide 15 yaşındaki Mati Ahmet Minguzzi'nin Kadıköy'de 18 yaşından küçük biri tarafından bıçaklanarak öldürülmesi üzerinden çocuk suçlular konusuna dikkat çekildi.
Gel lan!
Çekimlerin yapıldığı yerse tesadüf değildi. Sahne Mati Ahmet Minguzzi Kaykay Parkı'nda çekildi. Henüz 15 yaşındayken bıçaklanarak hayatını kaybeden Ahmet Minguzzi'nin anısına saygı duruşunda bulunuldu. Öldürülen Ahmet Minguzzi'nin annesi Yasemin Minguzzi de o sahneyi sanal medya hesabından paylaştı. Minguzzi grafitisinin de ekrana geldiği sahnede hem adaletin kararlı eli hem de zorbalığa uğrayan çocuklara uzanan şefkatli dokunuş yer aldı. D Medya imzalı Arka Sokaklar yeni sezonuyla her cuma akşamı Kanal D'de izleyiciyle buluşmaya devam edecek.